YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yılmaz abi, seninle röportaj yapmak istiyorum. Tamam Sabri, benim stüdyo var, sen kameramanı al gel. Ya kameramanı bulamıyorum. Yılmaz abi kameramanı bulamadım. Ne olur bir röportaj. Ya Sabri Almanya'ya gidiyorum. Artık anladım ki benden kaçıyor. Şimdi Antalya'da müthiş bir altyapı seçmeleri var. Oraya geldik. Baktım Yılmaz abi orada. Yakaladım şimdi. Yılmaz abi.
Benden kaçıyor değil, kaçıyor. Yani her şeye çağırdığında geliriz biliyorsun yani.
Ya bırak abi, Allah'ını seversen.
Yani bir kere gelmeyince kaçıyor oluyor.
Ha.
Değil mi yani?
Kaçmasam ben seni yakalamaz mıyım? Yakalarım.
Yok.
Adapazarı'ndayım abi diyorum. Ben Adapazarı'na gidemem. Yarın Almanya'ya gidiyorum. Bakıyorum ondan sonra başka bir yere gitmişsin.
E ne yapayım şimdi? Almanya'ya gitmeyeyim arkadaşlarım ya. Yani Allah aşkına ya. İşimiz var, gücümüz var.
<laughs> Yılmaz abi ya.
Denk gelmiyor yani. Denk geldiği zaman gidiyoruz. Ne, nereye çağırırsan geldik televizyonda şurada. Gelmedik mi kardeşim lütfen ya.
Geldik geldik tamam. Bak işte reyting böyle geliyor.
Neyse şaka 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 olduğunu biliyorum.
Böyle böyle. Şimdi Yılmaz abi, Türk futbolu kurtarmayacağım. Bazı sorularım olacak ama ben başka bir şey söyleyeceğim. Hani terzi kendi söküğünü dikemezmiş.
Hı.
Senin on bir yaşında bir oğlun var. Sen ona teknik direktörlük yapamıyorsun. Niye abi?
Dinlemiyor ki beni. Diyorum oğlum bak, yani Türkiye'de iyi kötü adı antrenöre çıkmış bir babam var. Ulan kerata bir insan merak eder baba bu ne diye sormaz mı yani? Ee, tabii ki e, baba olunca onların gözünde diğerlerini sana verdi, diğeri vermek gibi bir şey olmuyor tabii.
Tabii şaka falan değil.
Fark, farkında, farkında değil kerata.
on bir yaşında oğlu var Yılmaz abinin. Paris Saint-Germain.
Farkında olsa neler yapacak yani.
Paris Saint-Germain altyapısında ben söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> İçi böyle içi yanıyor çünkü beraber İstanbul'a doğru git geldiler. İstanbul Havalimanı'na geldiler. <laughs> Baba Antalya'ya gitti. Oğul Paris'e.
Oğul Paris'e
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then
E, olur mu? İyi bir futbolcu olacak mı?
Ya şimdi tabii bu futbolda gelişim o kadar değişken ki şu andaki durumu çok yetenekli olduğunu söylüyorlar. Tabii ki benim e, futbol antrenör arkadaşlarım izliyorlar işte o turnuvalarda falan filan. Diyor Yılmaz ya bu nedir bu ya falan filan işte bize yollasana şu bu.
Oo.
Ulan diyorum ulan galiba bu futbolcu yani. <laughs> Yani ne, tabii ki babalar, aile bakıyorum böyle altyapılarda tel örgülere çıkıyorlar. Yani o kadar heyecanlar, çocuğuna taktikler veriliyor. Bazen diyorum ki antrenörler oradaki, ulan bunları almayın oğlum buraya yani. <laughs> Bunlar çocuğun gelişimini engelleyecek. Yani hepsi için çocukların Messi, Ronaldo falan yani, Salah falan.
Değil mi? Doğru. Doğru.
Öyle olması lazım tabii. Kendi, kendi değerleri olduğu için
Messi kalitesinde çocuklarımız var ama siz oynatmıyorsunuz Yılmaz abi. İki elimiz yakanızda.
diyorlar. Diyorlar ama benim tabii altyapıyla bir alakam antrenör olmadığı için ben de
Yılmaz abi, Fenerbahçe arıyor abi.
arıyor mu?
Bak gitti.
Eyvah, Ali Koç arıyor.
Bak şimdi sen de konuşurken kaçırdık gene.
Fakat bak bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yılmaz abi her seferinde bu dedikodular çıktığı zaman gerçekten üzülürdüm.
Hı hı.
Ya yapmayın arkadaş bunu yapmayın. Yılmaz abinin böyle bir beklentisi yok derdim. Fakat bu sefer bu süreci çok iyi yönettin abi. Nasıl oldu? Taktik mi aldın?
<laughs> Yok ya. Ee, Türkiye'de tabii bir işe talip olmak, belki sen de yadırgıyorsun. Ben Türkiye'de eğitilmiş, yetişmiş bir antrenör değilim. Avrupa'nın en ünlü akademilerini bitirdim. En ünlü antrenör kurslarını yaptım.
Hı hı.
Bir Alman vatandaşıyım.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bu iş nedir, ne anlama gelir çok iyi bilen birisiyim. Tabii Türkiye benim yaptıklarıma çok çabuk alışamadı. Mesela seksen dokuz senesi o zaman Ağaroğlu'da Molla Sansıllar tipi antrenörlük vardı.
Hı hı.
Özkan Allah rahmet eylesin, hepsi rahmetli oldu.
Allah rahmet
Gündüz Hoca, Metin Hoca, Yılmaz Hoca, Yılmaz Gökler falan.
Hı hı.
Hep onların tarzı şu Ray-Ban siyah gözlük, Colombo pardüsü, kenardan böyle kıpırdamadan heykel gibi seyrederlerdi. Şimdi Yılmaz Vural geldi. İşte ben başladığımda daha Mustafa Deniz ve Fatih Terim hocalık yapmıyordu yani.
Hı hı.
İyi ki benim yani. Neden benim? Ben Malatyaspor'da seksen altı senesinde hocalık yaptığımda yaşım otuz iki.
Çok arkadaşın ve meslektaşın da bir dönemi çevirdiler. Fakat şimdi bakıyorum yeni nesil teknik direktörler geldi. Bu bir tehdit mi yoksa sizi de gençleştiriyor mu?
Niye tehdit olsun ya? Bu bir sıra meselesi yani. Ama şu var yani, aldanmayın. Bugünkü antrenör nesli eğitilip gelmiyor buraya.
Hı hı.
Sırf geçmişlerindeki oynadıkları oyunculuklarıyla geliyorlar. Yani şu anda e, Süper Lig'de belki altıya yakın antrenör hiç kurs yapmadan antrenörlük yapıyor. E, aşağılardaki ligde T F F birinci Lig zaten orada da altı yedi tane var. Yani bu eğitim bir süreçtir. Vahiy ile gelmez yani. Dolayısıyla geçmişteki antrenörlerin dikkat edin liderliğine, dikkat edin e, futboldaki etkinliğine.
Hı hı. Hı hı.
Onlar Futbol Federasyonu'nun özelleşmesinin nedenidirler.
Hı hı.
Onlar tesislerin yapılmasının nedenidirler. Yani onlara bir vefa borcumuz var bizim aslında eski nesle. Ve şimdi bakıyorum ben şimdiki antrenör neslinin ne liderliği var, ne de eğitimi var. Bir maç oynanıyor. İkisinden biri yeniyor. Bunlar çok yenerse çok iyi antrenör oluyor. Yenilirse aa, bu kötü antrenör diye gidiyor.
Bu, bu şimdi Yılmaz Vural bunu söylediği için e, hani Sabri Ugan'la yaptığın söyleşiden öte bir de etkisi olacaktır bunun.
Evet.
Ama bazı isimleri ayırıyorsundur mutlaka değil mi yeni nesil teknik direktörlerde? Çünkü ben görüyorum iyi teknik direktör olacak.
Abi bak söylüyorum sana. Sen sen e, Sabri Ugan olana kadar ne yollardan geçtin ha?
E, tabii ki. Tabii ki.
E şimdi ama bir tanıdığı var, televizyon bilmem ne bitirmiş okulu, geliyor senin yerine e, sorumlu oluyor.
Hı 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 hı. İyiyse problem yok abi.
İyi olamaz.
Abi bu böyle lap diye iyi olunmuyor yani. Hmm. İyi olmak bir süreçtir. Denemektir, yanılmaktır, araştırmaktır, okumaktır, çalışmaktır. Sen iyi topçuymuşsun. Seni ben futbolcu almıyorum ki kulübe. Ben kulübe teknik direktör alıyorum. Teknik direktörlük bilimler o kadar çok şey almaya başladı ki bunların hepsine hakim olacaksın.
Hı.
Ee, bu işin insan boyutu var. İnsan boyutu, insan yaşlandıkça daha deneyimli olur ve deneyimli oldukça da insana yaklaşımı farklılaşır. Daha liderlik vasfı farklıdır. Dünyada sen on altı on yedi yaşında lider gördün mü Allah aşkına?
Hı. Peki Yılmaz Vural'ın şöyle bir özelliği var. Mesela oynatmadığı futbolcuların hiç şikayeti yok. Çünkü <laughs> oynatmadığı futbolcular o kulübede öyle eğleniyorlarmış ki. Değil mi Yılmaz abi?
Bazısı, o mesela Sinan Kaloğlu.
Hı.
Oynatamıyordu on birde herifi. Ben oynamayacağım hocam, sonra girsem olmaz mı? <laughs> Sinan mesela, İlyas Kahraman. Bunlar benim taklidimi. Bizim o zaman Antep'te doksan beş senesi bir İhsan vardı. Hatırlar mısın sol bek oynayan?
Hı hı.
Ya nasıl taklit yapıyor anlatamam sana. Onların yaptığını dinlesen e, sanırım kanalın bir buçuk iki milyon falan.
<laughs> Benim o, o taraflarda o, o kadar şeylerde çok gözüm yok ee, abi.
<laughs>
Ha, peki yani bir şey var.
Nasıl, memnun musun gidişattan?
Çok memnunum abi. Ben kendimi tatmin ediyorum çünkü.
Ha.
Yani kendim mutluyum. Ee, birkaç dakika şunu anlatmanı rica ederim. Seni ne zaman düşünsem, bak, taktik dehasın bir kere Yılmaz abi. Seni sevdiğim için bunu söylemiyorum ama aklıma hep mesela birisinin peşinden koşarken, onun arkasından depar atarken, yakasına yapışırken falan geliyorsun.
Estağfurullah.
Yılmaz Vural'ın takımı kazandı. Yılmaz Vural depar atıyor şu anda. Şu anda depar atıyor Yılmaz Vural ve üç puan.
Yani o anda ne oluyor? Kontrol mü edemiyor Yılmaz Vural? Ne oluyor abi?
Ya, yapılmış hiçbir şey, bak yapılmış hiçbir şey kontrolsüz yapılmış şey değil.
<laughs> Yakaladığı zaman ne yapıyorsun onu be?
Çünkü e, ya siz şimdi altmış bin kişi falan, otuz bin, yirmi bin, Türkiye statlar on beş bin diyelim. O insanlar ne seyretmeye geliyor? Yalnız oynayan oyuncular var. Orada antrenör var, polislere bakıyorlar, kavga edenlere bakıyorlar. Yani orada adam iki saat keyifli bir zaman geçirmeye geliyor ya.
Hı hı.
Heyecanlanacak, adrenalin. Kendi tuttuğu takım yenerse sevinecek, yenilirse üzülecek. Yani çok önemli sosyal bir olayı idare ediyoruz aslında biz. Yani futbol oyun falan değil ki. Ya şimdi tabii burada e, bu işe e, e, ben elli bir yaşında bypass oldum. Gerçi e, her mesleğin bir tiyatral boyutu vardır.
Evet. Hı hı.
Şimdi sen bile şurada düşünürken elimi böyle mi tutsam, biraz daha şöyle mi baksam falan içinden geçiyordur.
Hı hı. Hı.
Yani böyle vatandaş gibi böyle oturup dümdüz ne yaptığını bilmeden konuşmuyorsun burada.
Geçmez mi? Hı hı.
Profesyonel bir adamsın yani. Dolayısıyla her mesleğin bir tiyatral boyutu olmalı. Bu tiyatral boyutunu eğer doğru yapıyorsanız diğerlerinden bir farklılığınız çıkar ortaya.
Ee, dolayısıyla hani diyeceksin ki sen bunları hep oynadın mı? Yok, hepsini oynamadık. Oynamadığımız için elli bir yaşında bypass olduk. Yani stresini yaşadık yani. Çünkü benim mesela e, üniversitedeyim ben.
Abi geçmiş olsun.
O zaman Hacettepe'de top oynuyorum ben. E, profesyonel oyuncu olduk, ol, e, olduğumuz için bizi e, okul takımında oynatmazlardı. Konya'da biz şey, Kütahya'da e, Türkiye e, Üniversiteler Şampiyonası'nda Karadeniz Teknik Üniversitesi'yle final oynuyoruz. Neyse yendik bendik ama hoca tabii ben yardımcısı orada bağır çağır heyecan heyecan. Neyse maç bitti, geldik otele. Affedersin tuvaletteyim. Şurama bir ağrı girdi. Çocuklar da duş almış, ıslak her taraf. Yığıldım kaldım. Suların içinde farkında değilim. Beni kaldırmışlar, yatağa koymuşlar. Simsiyah. Ölmüşüm. Başımda ağlıyor millet. Gözümü bir açtım. Oo, bütün takım başımda ağlıyor öldü diye. Ulan bir gözümü açtım, o yaşıyor falan. Sonra bir müddet sonra normale döndük yani. Bu kadar değişimden sonra. Hmm. Sonra Ankara'ya geldik. Bizim rektör dedi ki Ankara Üniversitesi'nin şeyi de aynı zamanda oradaki sorumlusu. Hemen dedi tıp fakültesine gidiyorsun, her tarafını araştırsınlar. Ne çıktı dersin? Benim o heyecanla, amatörce yaklaşımla, heyecanla böbrek üstü bezi adrenalin salgılıyor ya.
Bak şimdi. Ee.
Ona ters bir salgı var, neoadrenalin diye onu salgılamış.
Hı hı.
Ve bunun eğer süresi, bir süresi var, fazla salgılandığında şoka girip ölüyormuşum. Biz yani bir noktada kesilmiş Allah'tan. Ve oğlum sen ne iş yapıyorsun dedi bana profesör. Dedim efendim ben öğrenciyim. İşte futbol oynuyorum ben. Bir sınav stresine girdin yavrum dedi. E hocam dedim yok da aklıma maç geldi tabii. Hı hı. Dedim böyle böyle. Ha dedi, sen ne meslek seçmeyi düşünüyorsun dedi. Yani e, olacak antrenör olmak istiyorum falan dedim. Bak dedi sana bir senin dedi bir hocan abin olarak sana tavsiyede bulunayım. Sakın ola ki kendini özümleyerek bu duyguları yaşama. Çünkü öyle bir iş yapacaksın ki haftalık değişimler var. Çok sevineceksin. Hmm. Bu maç içinde çok sevineceksin, çok üzüleceksin. Eğer sen bunları gerçekten üzülerek, gerçekten çok sevinerek yaşarsan çok kısa vadede başına iş alırsın dedi. Yani çünkü adrenalin o ters salgısı falan vücutta acayip, acayip bir Hı. harabiyet getiriyor yani. Dolayısıyla o tavsiyesini hiç unutma. Ve ondan sonra tabii senin üzüleceğin yerde insanlar seni gülerken görmek istemez. Veya sevineceğin yerde de e, e, güleceğin yerde de üzülmeni istemez. Yani sen o duyguyu harbiden yaşamak, yaşamış gibi onları gör, gözün, görünmek zorundasın. Çünkü yoksa e, sevinmiyorsan vay sevinmiyor bu, üzülmüyorsan ondan nasıl adamsın, maçı kaybetmişsin olur. Anlatabiliyor muyum? Fakat ben bir yere kadar yapmaya çalıştım ama bir yerde gene demek elli bir yaşına kadar dayandık.
Bypass olduk, iki damar değişti falan filan yani.
Abi Allah seni
Ama yani bunu profesyonelce, bunun eğitimi var çünkü.
Allah seni uzun yıllar daha başımızdan eksik etmesin. Ee, çok inanıyorum ki önümüzdeki sezon Yılmaz Vural'ı bir görevde göreceğiz. Bu bir teknik direktörlük olmayabilir, başka bir şey olabilir.
Evet, evet.
Ben Yılmaz Vural'ın artık e, teknik direktörlüğü zaten bir tarafa doğru ım, bırakmasını ve çok profesyonel bir yapılandırma işinde olmasını istiyorum. Yani yeni kurulan bir takımın yapılandırması gibi. Nasıl tanımlarsınız bilmiyorum. Ee, burada bitirelim. Çünkü YouTube kanallarında uzun videolar pek izlenmiyor ya. Ama artık yakaladım Yılmaz abi.
<laughs>
<laughs> Ayda bir defa böyle sohbet yaparız belki, bakarsınız.
İnşallah.
İzlediğiniz için teşekkürler ama en büyük teşekkürüm sana Yılmaz abi. Çok teşekkür ederim.
Canımsın ya, olur mu? Ne demek o? Ee, dediğim gibi e, zor bir meslek falan ama benim şimdi bir iş adamı arkadaşım Yılmaz dedi bir takım alalım.
Hı hı.
Dedim yapma, benim o enerjim yok yani. Takım al onu çok.
Var var var. Enerjim var.
Hayır şu yani, çünkü bu kadar genci alıp onu büyüteceksin yani.
Hı hı. Hı.
Çok uzun zaman o. Ama devşirme yapılır.
Hı.
Alırsın on beş on altı yaşında çocukları. Devşire devşire belki pazarın içine sokabilirsin onu. Benim üzüldüğüm konu var. Türkiye'de hiçbir takım üretmiyor. Üreten bir Altın Ordumuz çıktı. Sağ olsun başındaki başkan e, çok mantıklı işler yaptı ve geçen bana işte sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Dedi ki hocam beş altı tane oyuncu sattık, on senede harcadım parayı geri aldım dedi.
Aha, aha.
Yani üretirseniz karşılığı var. Yoksa Bursaspor bir milyar borçla düştü.
Evet.
Onun yanında Galatasaray geçen baktım dört yüz elli milyar mı ne borcu var. Öyle mi, yanlış mı söylüyorum? dört buçuk veya ve Fenerbahçe, Beşiktaş.
Abi
Ya takımlar ekonomik batmış durumda ya.
Yılmaz abi kesinlikle haklısın. Karşılığı var.
Batmış durumda.
Satarsın. Önemli olan sattığının kazandığın parayla ne yaptığın zaten.
Ne yaptın?
Yani neyse <laughs> bak yine derinlere giriyorsun.
Bir de bir de yani parayı nerede kazanıyorsun?
Yılmaz. Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
Kalamazsan nereden kazanıyorsun? Ne yapıyorsun?
Doğru.
Ya velhasıl kelam üzülüyoruz ya.
Şimdi ne?
Benim bak aslında safiyane bir isteğim var Sabri'ciğim.
Söyle. Söyle.
Sen de onu istediğini biliyorum. Türk genci, dünya gençliğiyle yarışırken benim gencimin bu yarışı önde bitirmesini istiyorum ya.
Ha.
Bu kadar basit ya.
Hepimiz aynı şeyi istiyoruz.
Bunun önde bitirmesini kim engelliyorsa, yani ya arkadaş siz kimsiniz ya, nasıl engellersiniz <laughs> diyen yok ya.
Fırsat. Aha. O fırsatı almalarını kim engelliyorsa.
üç dört kişiyi mutlu etmek için bir futbol sistemi kurulmuş. Bir sürü şeyler duyuyorum ki hepsi doğru. O yönetilen maçlar, o kasıtlı yapılmış işler. İğrenç ya. Aşağılara kadar inersen. Hadi yukarıda gene var sistemi kurtardı bir sürü şey.
Ah.
Yani olmaz. Kimi kandırıyor? Vatandaş farkında her şey ya. Olmaz ya.
Abi şurada Best Young Players kampı var.
<laughs> Hemen gidelim oraya. Çocuklar bizi görmeye geldik buraya.
Sevgili Mustafa inanılmaz ilgileniyor. Biz de onun için buradayız zaten.
Evet. Bunlar ısınıyorlar mı, oynuyorlar mı?
Hadi gidelim biraz seyredelim bakalım.
Hadi, hadi.
Bir scoutluk yapar mısın? <laughs>
Arkadaşlarım, kardeşimin kanalını izleyin lütfen. Anlaşıldı mı? <laughs> Abone olun. Bildirimleri açın. <laughs> Like atın. <laughs> Bak öğrendim. Like.
Abi sen müthiş bir kanal sahibisin çünkü.
Hadi bay bay.